Tekrardan selamlar cümleten. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Cumanız mübarek olsun. Cuma'ya çok az bir zaman kaldı. Kısa bir video aldım sizler için. Bugün birkaç işimiz var. Söylemiştik daha önceki videoda. Kümesimize yeni gelen kuşumuzu göstereceğim. Kümesin içinde bölümler, eklemeler yapacağız. Çünkü yavaş yavaş kuşlar çoğalıyor. Bismillah diyelim. Kümesimize bakalım. Cuma'dan sonra bu işlerle uğraşıp onları dışarı çıkarmak istiyorum. Hava aldırmak istiyorum. Onlar buradalar. Kümesimiz kurumaya başladı. Yerler kurudu. Hava rüzgarlı. Buralar gayet iyi. Dün yavrular yeme düşmeler için kendi ellerimle besledim. Video bu arada kapanabilir. Tekrardan özür diliyorum şimdiden. Kendi elimle besledim onu. İkisini de. Açtı karnları. Burada yem kovası, buğday getirdim yavrular için sindirimi kolay olsun diye. Ellerimle daha sonra onu ben göstereceğim. Nasıl yapıldığını zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Ellerimle onları besledim. Şırınga var burada. Şırıngayla da sularını içirdim. Rahatladılar. Artık büyüdükleri için bir aylık oldular. Anneleri artık babaları fazla beslemiyor. Az az veriyor. Bir de dün dumanlı yavrumuz üstten ortaya atlamıştı. Ondan sonra tekrar akşamüstü geldiğimde işlerim yoğundu. Akşamüstü geldim. Aşağıya atlamıştı. Şu kenara bir yere kendini sıkıştırmıştı. Duruyordu orada. Biraz böyle yorgun gibiydi. Acaba dövdüler mi sandım diğer kuşlar ama dövmemişlerdi. <clears throat> Sanırım sağ mıydı, sol muydu tam hatırlamıyorum. Ayak tırnağının üst tarafında topallarken baktım bir topallama var gibi geldi bana böyle. Kontrol ettim. Küçük bir kan gördüm orada. Herhalde atlarken yere bir yere çizmiş orasını. Ufak çok küçük bir kan vardı. Orayı sildim. Ayaklarının altını temizledim. Tertemiz yaptım. Kuruttum. Rahatladı. Tekrar ortaya aldım onları zaten. Orta daha güzel. Yavaş yavaş kaydırıyorum. Üst biraz nemliydi. Orada kuruyana kadar alta aldım. Karnlarını doyurdum. Bugün yine elle doyuracağım onları. Şimdi burada <clears throat> sürpriz kuşumuz dediğimiz burada güzel bir Arap'ımız var. Ayna kuyruk. Arkadaşımın kendi yetiştirdiği yavrulardandır. Tam kontrol etmedim. Erkek bir kuş. Bana erkek demiş sanırım. Ayağında markası var. <clears throat> Onu burada eğiteceğiz. Onu uçuracağız. Bizim kendi mavi meteorumuzdan biraz küçük bu. Ama güzel oynuyor. Hedefe sıkıyor. İnemiyor hedefine. Korkmuş herhalde. Arkadaşım bana bu kuşu verdi. Böyle zor kuşları alıyorum ben. Arkadaşlarım veriyor bana. Eğitiyorum onları burada. Kazandırıyorum. Tabii o kuş tekrar benim oluyor. Bunu da eğiteceğiz. O hatasına bakacağız. Neyden dolayı hatasını çözüp bunu kurtarmaya çalışacağız. Çok güzel bir kuş. Annesi babası belli. Onu oynatacağız burada. Ona burada güzel yer yapacağız. Bu sağ tarafa dediğim gibi buralara kasalar koyacağız. Meteorumuzu ve onu böyle bu kasa bölümlerine koyacağız. Uçuma hazır kuşlarımıza yem vermeyeceğiz. Hedefte yemleyeceğiz. Şimdi ben buraya yemler koyuyorum. Bunlar bu yemleri yiyorlar. Tabi burada biraz da şişiyorlar. Mecbur anne baba yavru bakıyor. Onlara da vermek zorundayım. O düzeni tam sağlayamadık. Arkadaşlar normalde Uçum kümesi, yavru kümesi ayrı olması gerekiyor. Kesinlikle uçuma hazır olan kuşlarınızı ayırmanız lazım. Ona ayrı bir bölümü olacak. Onları yemlemiyoruz. Onları hedefte yemliyoruz. Aç uçuruyoruz. Bunların hepsinin bilincindeyim. Daha kümesimizi tam oturtamadık. Kolay olmuyor arkadaşlar. Ne zaman? Bir de kış sezonunda olduğumuz için zaman çok çabuk bitiyor. Yetişemiyoruz. Elimizden geldiğince günübirlik izinli olduğumuz günlerde toparlayabildiğimiz kadar toparlayacağız. Allah nasip ederse yazın, baharda daha çok vaktimiz olacak. Daha çok ilgileneceğiz. Şimdi bu lodos güzel. Şu an lodos gibi bir rüzgar esiyor. Tam istediğimiz gibi çok şükür. Kümesi alt kısımları tamamen kuruyacaktır. Kalan kısımları ben bu ızgaraları kaldırıp temizleyeceğim. Talaş serpip ondan sonra ızgarayı koymayı düşünüyorum. Belki talaş serpmeyebilirim. Bu içerideki fazlalıkları çıkaracağım. Yem kovalarını çıkaracağım. Günlük getirebileceğim birkaç günlük yem getireceğim sadece. Buraya bir yere asacağım. Şu kenarları da zaten ızgaralar gelecek. Bahçedeki ağaçla uğraşacağım. Bugün işlerimiz bayağı var. Diğer kuşlarımız burada. Onlar tabi yerleri şu an kupkuru, rahatlar. Keyifleri yerinde. Galaksimiz burada. Kelebek kuşumuz burada. Kümesimizin eke kuşu. Gökbeyimiz burada. Ondan sonra Gökbey'in kızı ve oğlu burada. Onlara da isim buldum. O isimleri daha sonra açıklayacağım. Onları çıkarıp bir güneş yüzü görmeleri lazım. Onlara vitamin takviyelerini yapacağım. Bugün herhalde yetişemeyiz. Artık yetişebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Bugünkü işlerimiz bunlar. Uğraşacağız bunlarla. Kümesi tekrar düzenleyeceğiz. Yapabildiğimiz kadar iş yapacağız. Evet arkadaşlar. Daha sonraki günlerde de zaten burada söylemiştim, bahsetmiştim, onu yapacağız. Hedefi düzelteceğim. Hedefi düzleyeceğim. Teraziye getireceğim. O daha sonraki günlerde olacak. Şu an çıplak. Bunlar sadece arkadaş temel gibi düşünün. Bunlar geçici olarak böyle koyuldu. Altı yükselecek, hizaya gelecek. İçerine toprak dolgusu gelecek. O şekilde hedefi yükselteceğiz. Yani yerden kot farkını daha da yükselteceğim. O zaman daha iyi olacak inşallah. Videomuz bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı işler.